Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'a girdik.
Ve bu oyunu oynayacağız.
Burada evet, bu oyunu oynayacağız. Şu an arkadaşım da geliyor.
Benim ses tanıdık geliyor mesela. Buradan benim fanlarıma sesleniyorum.
Ay.
Ve nefret edenlere de. Nefret edenler için Allah sizin belanızı, belanızı versin.
Ay.
Oh.
Nefret edenler için o. Bize veletler diyen bir kız, bir de bir tane birisi velet demişti.
Çocuklar için.
Onun da ağzına kırayım bok.
<laughs>
Ona bunu dedim.
Beni sevenler için ben de sizi çok seviyorum. Buradan sizi öpüyorum. Bay bay.
Beni de sevenler için öyle yapacağım. Çok eğlenceli şu an.
Evet.
Bakalım. Oh, garip. Nisa, arkadaşlar için konuşmalıyız. Ha? Burası zormuş ya.
Evet ya.
Nerede bu kırmızı buton?
Kırmızı buton, buton kayboldu.
Paralar var, onları mı top? Şu an paralar var, onları topluyoruz.
Evet. Evet, amacımız bu.
Evet. Arkadaşımla video çekiyorum. Çok popüler olacak videolarımız.
Evet.
İnanıyorum ki. Aynı bu uygulamada böyle çizgi film çekiyorlar ya, onlar gibi. Vallahi. Uzun video çekebiliyorsunuz bu uygulamanın sayesinde. Ben en azından arkadaşımla çekiyorum.
Bu res Esra reklam yapma. Şimdi videoyu kapatacak. Videoyu kapatacaklar ayol.
Hmm. Hmm, zormuş. Kırmızı butonu bulacağım. Ay, paralıymış ya.
Mesela Tuana sana da koyayım mı kızım? Niye kız? Ye işte Allah canını almıyor.
Wow, garip.
Mercimek köftesi yiyorsun sonuçta.
Esila kısır yiyeceğim, acıdır bu kesin yemez.
Kız mercimek köftesi yiyor sonuçta.
Beni.
Hı?
Lan.
Aç ki.
Öldüm mü yoksa? Ah, çocuk ölmüş.
Ya onu ye, onu da ye. Çok saçma.
Ay, kovalıyor bizi lazer dolu şey. Ay.
Bunun yanına gi- gitme, ölürsün.
Vallahi anam bugün dolu
Esila.
Ay.
Allah Allah razı olsun.
Öldüm. Öldüm çocuklar. Yazık oldu. Ah.
Esila biraz oynamıyor. Onun yerine biraz ben oynasam sıkıntı olur mu videoda?
Tamam. Bu var.
Evet arkadaşlar, şu an ben oynuyorum. Evet, benim fanlarım için ben oynuyorum.
Alışverişe de gidemiyorum. Şimdi ben
Ama bu da benim karakterim. Nisa'nın karakteri benden daha güzeldir.
Çünkü benim Robux'um var. Ha ha ha. Ananı.
Robux'suz karakter yaptı o.
Videoda ne oldu görenlere soruyorum.
Bu videoya bir milyon beğeni gelsin yoksa saçlarınızı başınızı yoralım la.
Asansörün içine mi girdik? Esila iyi dinlerim. Esila sizden büyüktür ayol. Hadi su butona basalım.
Ben on yaşındayım lan.
on yaşındaymış çocuk. Şimdi ben biraz oynadım ve bu ne be? Aa, düğme çıktı. Arkadaşlar bu ne? Ne anlama geliyor bu?
Basın basın bas.
Ben basacağım.
Bas.
Ananı.
Kötü şeyler geliyor başımıza şu an.
Evet, çok kötü. Televizyonumuz da gitti. Oh no dedi.
No dedi.
Biz de hile yapıp şuraya çıkalım ben. Ananı. Ana bana bomba geliyor arkadaşlar, yardım edin. Like atıp bana bom bana yardım edebilirsiniz.
Ölebiliriz.
Arkadaşlar bizi duyuyor musunuz?
Duyuyoruz dedi. Yoksa kaçırılır.
Başımıza kötü bir şey gelmesin lan.
Evet, bu videoya bir sürü beğeni atın. Gören kişiler beğensin yoksa saçınızı başınızı yoralım.
Evet, Esila'nın dediğini duyanlar için söylüyoruz. Ne oluyor lan? Ananı!
Ananı satayım, bu ne?
Öldük, lazerler beni öldürdü. Keşke olduğum yerde duysaydım.
Olduğun yerde durmasın işte. Bu videoya bu videoya beğenip abone olmazsanız saçınızı başınızı yolarım.
Aa, şu an ne oluyor arkadaşlar? Ananı! Abone olmasınlar ama like atsınlar.
Abone de olun ya.
Ama bazılar ama bazılar bizi gibi belette hep geçiyor.
Nisa
Ananı öleceğim öleceğim. Bazı kişiler öldü. Allah rahmet eylesin.
Lord öldüler öldüler.
Allah rahmet eylesin valla.
Roblox'ta mal oyununa girmeyi unutmayın. Çok Komik. Mallar sizi yakalarsa ha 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 diyorlar.
Kafadan koç oyununa oyunu yazıp oyunu oynayabilirsiniz.
Aa, ya! Zor öldüm.
Şimdi sen oyna Esra. Es Takipçilerin seni istiyormuş.
Lan ananı satayım. Yukarıya bakınca ne var? Bak kafam.
Kafan oradan saçın gözüküyorsa kafan değil senin beynin yok. Ben şimdi biraz kaykay süreceğim bur burada. Ananı.
O Nisa Nisa.
Arkadaşlar beni biliyor musunuz?
Düş, düşüreceksiniz ya, yapmayın.
Ananı.
Saçınızı başınızı yiyorlarım.
Kimin?
Bu insanların yanımdaki beni rahatsız eden.
He anladım şimdi. Ama hiç videoyla konuşmuyor. Konuşmuyorsun Esra.
Arkadaşlar.
He.
Şu an kafamın içini görüyoruz beyinsizim oyunda.
Ama gerçek hayatta da beyinsiz diyenler için kimin beyni yoksa onlar da be, bu dünyada.
Beni seviyorsanız yorumlara kalp atın. Ben daha çok kalp atarım zaten.
Ama atarlarsa ben onlara kalp atmasını bilirim.
Ben, ben de biliyorum.
Kediyi buldum.
Ah! Kedi bulmuş Nisa. Sesini duydunuz mu? Ende kalktan değil.
Gerçek kedi.
Sen... Hayır. Ben linkleteceğim.
Tamam tamam. Düştü yere. Sen bir şey bilmiyorsun.
Sen yapma.
Ama sen bilmiyorsun.
Ya. Sen çıkart. Gerçek kedi olmadığını anlarlar. Nisa da onun sesini çıkartmaya çalışıyordu. Ama gerçek sesini duyduracak sana o kedi. Zor söyledi bu sıra sende.
Tamam.
Ay canım kedim, pamuk kedi.
Aa bunlar ne be? Allah aşkına.